Mustafa Kemal'in çocukluk ve öğrenim hayatından bazı kesitler sunacağız ve kişilik özelliklerini nasıl etkilediği konusunda çıkarımlarda bulunacağız. Mustafa Kemal bildiğiniz gibi Selanik'te dünyaya geldi. Selanik şehrine baktığımız zaman Selanik, İstanbul ve Avrupa arasında, yani Yunanistan o konumda bulunuyor. Evet, Atatürk'ün doğduğu ev burası. Atatürk'ün doğduğu ev günümüzde müze olarak kullanılıyor zaten. Koca Kasım Mahallesi Islahane Caddesi'nde doğmuş. Ama ne zaman doğduğuna dair kesin bir kendisinin de bilgisi yok. Annesine yani Atatürk annesinden duyuyor. Ve soranlara diyor ki ben diyor niçin, ya sadece mevsimini biliyor, ilkbahar olduğunu biliyor. Niçin 19 Mayıs olmasın doğum günüm diye kendisi o şekilde belirtiyor. Bakın gördüğünüz gibi Selanik hem tren yolu olarak hem de liman olarak elverişli bir konumda. Limana ve demiryolu hattına sahip bir yer. Ege Denizi kenarında bir liman kenti Selanik. Ticaret gemileri var ve bu ticaret gemileri sadece mal taşımıyor. Yani kitap, gazete, dergi gibi şeyler de taşıyor. Demiryolu ile Avrupa'nın ve İstanbul'la arasında bağlantı var. Bu da gerek demiryolu gerek deniz yolu şehrin ekonomik olarak gelişmesini sağlıyor. Çünkü çeşitli ticaret malları buraya geliyor. Ve aynı zamanda az önce de belirttiğimiz gibi kültür hayatı, kitap, kültür hayatı ögeleri olan kitap, dergi gibi şeyler de geliyor. Gazeteler mesela. Avrupa'daki gelişmeler bu şehre çok çabuk yansıyor. Şimdi o zamanlar tabii ki internet yok, telefon yok, televizyon yok, pek çok şey yok. Günümüzdeki gibi anında bir etkileşim olmuyor. Bunun olabilmesi o zamanlarda kitap, dergi gibi, gazete gibi şeylerle mümkün olabiliyor ancak. Selanik'te farklı uluslar var, farklı milletler var. Yani neler var derseniz Sırp, Yunan, Bulgar, Ermeni gibi çeşitli milletler var. Çok farklı kültürler var. Çok farklı kültürlerin olması demek çok uluslu bir yer olduğunun göstergesi. Tabii ki sosyal de toplumsal anlamına gelen bir kelime. Sırp, Bulgar, Rum, Ermeni, Yahudi gibi farklı uluslar bir arada yaşıyor. Mustafa Kemal bu uluslarla, çeşitli kişilerle tabii ki tanışıyor ve öyle bir ortamda büyüyor. Bir arada hepsi dostça, kardeşçe yaşayan milletler bu milletler. Mustafa Kemal de ne öğreniyor onlar bu konuyla ilgili olarak? Farklılıklara saygı göstermenin ve farklılıklara saygı gösterme, insanları olduğu gibi kabul etme, dil, din, toplumsal hayat anlamında. Mustafa Kemal'in annesi Konya'dan Selanik'e göç etmiş, Hacı Sofi ailesinden okuma yazma bilen kültürlü bir ev hanımı. Babası ise Ali Rıza Efendi, Söke'den Selanik'e gelmiş, Türkmen bir aileden gelmiş, iyi bir eğitim almış. Mustafa Kemal'in eşi Latife Hanım dil öğrenimi görmüş, hukuk eğitimi almış bir kişi. Mustafa Kemal Latife Hanım'la evlenirken nikah törenine birlikte katılıyorlar. Bu o zamanki durumdan farklı bir durum. Yani daha o zamandaki insanlar nikah törenlerine ayrı ayrı katılırlarmış. Ayrı ayrı işte dini nikah kıyılırken mesela yani tek başına mesela imam kadının, önce erkeğin ve kadının ayrı ayrı nikahlarını kıyıyormuş. Mustafa Kemal evli kaldığı dönemde eşi Latife Hanım'la yurt gezilerine, ülke gezilerine birlikte gidiyormuş. Yani Mustafa Kemal aile hayatına önem veriyor, kadına değer veriyor. Öyle bir insan. Mustafa Kemal'in okul hayatı. Şimdi Mustafa Kemal'in okul hayatında gideceği ilkokul annesiyle babası arasında kısa bir fikir alışverişinden sonra netleşiyor. Annesi diyor ki mahalle mektebinde okula gitsin oğlum Mustafa diyor. Babası ise Şemsi Efendi mektebine gitsin oğlum diyor. Ama diyor sen de çok istiyorsun hanım diyor. Tamam diyor. Öncelikle senin dediğin okul olan mahalle mektebine gitsin diyor. Mahalle mektebine Atatürk 1886'da kayıt oluyor. Az önce söyledik, anne ve babası o her ailede olduğu gibi çocuklarının eğitimine önem veriyor. O yüzden bu konuyu görüşüyorlar.
Kararları tartışarak demokratik bir şekilde alıyorlar. Ve baktığımız zaman Osmanlı'da o zamanlar eğitim öğretim birliği yok. Çok farklı tarzda okullar var. Medrese tarzı eğitim veren okullar, azınlıkların kurduğu okullar, yabancı okullar ve modern okullar gibi farklı farklı okullar var ama eğitim öğretim birliği yok. Eğitim öğretimde birlik olmayınca ne oluyor? Çok farklı tipte, çok farklı yaşam tarzında, hayata farklı açılardan, farklı pencerelerden bakan çocuklar oluşuyor. Farklı kültürde bireyler yetişiyor ve kültürel birlik bozuluyor. Ali Rıza Efendi'nin söylediği gibi Mustafa önce mahalle mektebine, sonra onun istediği daha modern eğitim veren, Türklerin açtığı özel tarzda, günümüzdeki kolej tarzında bir Şemsi Efendi mektebine başlıyor. Evet, 1886'da ikinci okul olarak oraya gidiyor. Tabii ki modern eğitim veren okulda okuması daha fikir hayatını, düşünce hayatını, eğitimin kalitesini daha iyi bir şekilde etkiliyor. Şimdi arkadaşlar Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne 1894'te Atatürk başlıyor. Mustafa Kemal'in babası öldü. Selanik yakında dayısının çiftliğine gittiler. Zübeyde Hanım onu halasının yanına gönderdi. Yani orada kalmasını istemedi. Selanik'te kalmasını istemedi. Daha doğrusu Selanik'te köyde kalmasını istemedi. Gitsin dedi, Mülkiye Rüştiyesi'nde okusun dedi. Oğlum memur olsun dedi. Selanik'te de zaten halası var dedi. Rüştiye kelime olarak ortaokul demek arkadaşlar. Bu taraf ilkokul kategorisinde, evet. Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne annesi Atatürk'ü kaydettiriyor ve devlet memuru olsun diyor. Tabi Selanik'te halası var. Kendileri köyde, çiftlikte. Daha sonra Mustafa Kemal burada kendisi bir karar veriyor o yaşta. Mahallemizde binbaşı işte Kadri Bey'in oğlu Ahmet var. Askeri okula gidiyor. Ben onun kıyafetini çok beğeniyorum. Çok ilgimi çekiyor. Ben de asker olmak istiyorum diyerekten kendine kafasında tasarladığı yeni bir rota çiziyor. Evet, çevresindeki bir kişinin kıyafetini görüyor, ondan etkileniyor. Ben de diyor asker olmalıyım diyor. Ama annesi bunu istemiyor. Annesi Mustafa'nın devlet memuru olmasını istiyor. Tabi anneler oğullarının işte savaşlarda ölüm tehlikesi vesaire olduğu için bazı anneler, hatta birçok anne asker olmasını istemeyebilir.
Ama tüm bunlara rağmen, annesinin istememesine rağmen Atatürk gidiyor, sınavlara gizlice giriyor ve Selanik askeri rüştiyesini kazanıyor. Atatürk kararlı bir insan ki bunu başarıyor. Atatürk idealist, hedefleri olan bir insan ki bunu başarıyor. Ve orada bir çözüm buluyor ve buradan buraya geçiş süreci başlıyor. Mustafa askeri rüştiyedeyken en sevdiği ders matematik. Matematik öğretmeni diyor ki, Mustafa, senin adın da Mustafa, benim adım da Mustafa. Bundan sonra senin adın Mustafa Kemal olsun diyor. Şimdi arkadaşlar burasına baktığımız zaman burası neresi derseniz Manastır Askeri İdadisi, yani askeri lise. Mustafa Kemal askeri ortaokuldan sonra askeri liseye gidiyor. İdadi demek lise demek zaten. Manastır'da aynı Selanik gibi çok farklı ulusların olduğu bir şehir ve Batı'yla yani Avrupa'yla irtibatı, bağlantısı olan bir şehir. Mustafa Kemal ilk defa farklı bir şehre gidiyor, Selanik'in dışına çıkıyor. Bu ilkokullar, bu ortaokullar Selanik'te. Mustafa Kemal 1896 yılında Selanik'ten ayrılarak Manastır'a geliyor. Kişilik gelişimi en çok bu askeri lisede şekilleniyor. Çünkü hem yaş olarak büyüyor kendisi, hem pek çok kitap, pek çok düşünürden bilgiler alıyor. Mesela örnek olarak lisede tarih öğretmeni Tevfik Bey'den, yani Manastır Askeri İdadisi'nde tarih öğretmeni Tevfik Bey'den tarih bilgisi ve tarih bilinci ile ilgili çeşitli fikirleri oluşmasını etkiliyor. Arkadaşı Ömer Naci'den ise hitabet ve edebiyatla ile ilgili konularda hem bilgiler alıyor ve o konulara ilgi duyuyor. Ziya Gökalp, Tevfik Fikret, Namık Kemal gibi kişilerin kitaplarını okuyarak vatan sevgisi, yurt sevgisi, özgürlük gibi konular hakkında etkileniyor ve yabancı düşünürlerin, Fransız yazarların, Jean-Jacques Rousseau, Voltaire, Montesquieu gibi kişilerin kitaplarını okuyarak eşitlik, adalet, insan hakları alanlarında etkileniyor. Ve Mustafa Kemal lise devam ederken Mustafa Kemal, yani henüz 16 yaşındayken çıkan bu Türk-Yunan Savaşı'nda savaşa katılmak için okuldan kaçıyor. Yani günümüzde tabii çok kişinin aklına gelmeyecek bir olay. Yani lise çağında kendindeki işte vatanseverlikten, milliyetçilikten, bu gibi duygulardan yani yönelerek nereye yöneliyor? Vatan, ülke savunması için savaşa gidiyor. Ve arkadaşlar lisede Fransızcasını geliştirmek için özel bir okula gidiyor. Fransızcasını geliştiriyor. İyi bir komutan diyor. Yabancı bir dil bilmesi lazım diyor. Niye Fransızca? Çünkü o zamanlar Fransızca dünyada geçerli bir dil.
Evet. İyi bir komutan olmak istiyor. Kararlı hareket ediyor ve karşılaştığı sorunları çözebiliyor. Şimdi yani bir ne yapmış? Bir kendinde şeyde bir eksiklik görmüş, bir sorun varmış. Fransızcam az demiş, yetersiz demiş. Yani bunu çözmek için ben özel okula gitmeliyim demiş. Bir çare bulmuş hemen konuya. İyi bir komutan olmak için böyle bir kararlı hareketi meydana getirmiş. Yabancı dil sorunu çözmüş. Daha sonra Mustafa Kemal 1899'da İstanbul Harp Okulu'na gidiyor. Yani lise bitiyor, üniversite düzeyinde yüksek bir okul. Harp Okulu'nda başarısıyla öğretmenlerin dikkatini çekiyor, sınıf çavuşu oluyor. Yani sınıf başkanı gibi, sınıf temsilcisi gibi. Ve okulda öğrenciler arasında okumak için bir gazete çıkarıyor. Okul gazetesi çıkarıyor ve 1899'da teğmen olarak İstanbul Harp Okulu'ndan mezun oluyor. İlk askeri rütbesi teğmenlik. Zaten askerlikteki ilk, subaylıktaki ilk rütbe teğmenlik. Evet, sınıf çavuşluğuna seçilmesi onun lider vasıflı olduğunu gösteriyor. Gazete çıkarması da yine liderlik vasfı var. Yani teşkilatçılık vasfı var mesela. Herhangi bir konuda bir işi sonuçlandırıyor. Mustafa Kemal okul hayatında İstanbul Harp Akademisi'ne 1902 yılında giriyor. İstanbul Harp Akademisi'ne ve bu okulda Kurmay Yarbay Nuri Bey'den savaş teknikleri, taktiklerini öğreniyor. Gazete ve dergi çıkarma konusu da aynen İstanbul Harp Okulu'nda olduğu gibi İstanbul Harp Akademisi'nde de devam ediyor. Ayrıca İstanbul Harp Akademisi'nde arkadaşlarıyla bir araya gelerekten çeşitli konferanslar veriyor. Konferanslar yani hitabetle ilgili. Kendisine bunu Ömer Naci kazandırmıştı. Topluluğa hitap etme becerisi, kitleleri etkileme becerisi, hitabet. Ve 1905 yılında Mustafa Kemal Kurmay Yüzbaşı olarak İstanbul Harp Akademisi'nden mezun oluyor. Şam'daki 5. Ordu'ya atanıyor.